Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin çikolatalarını, saatlerini ve muhteşem doğasını bildiği İsviçre'ye gidiyoruz. Ama sadece bunları değil, İsviçre hakkında bilmediğiniz, duyduğunuzda yok artık diyeceğiniz yedi ilginç bilgiyi de sizinle paylaşıyor olacağım. İsviçre denince aklınıza sadece peynirleri, çikolataları, Alp dağlarının eşsiz manzarası mı geliyor? Emin olun, İsviçre'nin bunlardan çok daha fazlası var. Hazır olun çünkü öğrenecekleriniz sizi bayağı şaşırtacak. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. İsviçre'nin resmi bir başkenti yok. Nasıl yani? Dediğinizi duyar gibiyim. İsviçre gibi düzenli ve sistemli bir ülkenin başkenti nasıl olmaz? İşte tam da burada işler ilginçleşiyor. İsviçre'nin resmi olarak tanımlanmış bir başkenti olmamasının sebebi ülkenin kanton sistemiyle yönetilmesi. İsviçre'de her kantonun kendi yerel yönetimi var ve merkezi bir güçten ziyade daha eşitlikçi bir sistem benimsenmiş. Ancak tabii ki hükümet binalarının ve uluslararası organizasyonların bulunduğu bir şehir var. O da Bern. Bu yüzden Bern genellikle İsviçre'nin fiili başkenti olarak kabul ediliyor. Gelelim ikinci ilginç bilgiye. İsviçre sadece doğasıyla değil, aynı zamanda mühendislik harikalarıyla da ünlü bir ülke. Ve bu mühendislik harikalarından biri de dünyanın en uzun ve en derin demiryolu tüneli olan Gotthard Base Tüneli. Bu tünel tam elli yedi kilometre uzunluğunda ve Alplerin altından geçiyor. Düşünsenize, trenle Alplerin altından geçmek. Yapımı tam on yedi yıl süren bu tünel, İsviçre'yi İtalya'ya bağlıyor ve Avrupa'daki ulaşımı inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Gotthard Base Tüneli sadece uzunluğu ve derinliğiyle değil, aynı zamanda inşasında kullanılan ileri teknoloji ve mühendislik teknikleriyle de görenleri kendine hayran bırakıyor. Gerçekten inanılmaz bir proje. Üçüncü bilgimizde İsviçre'nin en tatlı yanına, çikolataya geliyoruz. İsviçre denince akla ilk gelen şeylerden biri de nefis çikolataları değil mi? Ama İsviçrelilerin çikolatayı ne kadar çok sevdiğini duyunca çok şaşıracaksınız. İsviçre'de kişi başına düşen yıllık çikolata tüketimi tam on kilogram. Evet, yanlış duymadınız, on kilogram. Sanırım buradan İsviçrelilerin çikolataya olan aşklarını anlamışsınızdır. Tabii bu kadar çok çikolata tüketilince İsviçre'de birbirinden ünlü çikolata markaları da doğmuş. Toblerone, Lindt, Milka gibi dünyaca ünlü markalar bu ülkeden çıkma. Hatta İsviçre'de çikolata müzeleri bile var.
Sıradaki bilgimiz İsviçre'nin ilginç güvenlik anlayışıyla ilgili. İsviçre'de erkekler için askerlik mecburi. Ama asıl ilginç olan, askerliklerini tamamlayan İsviçrelilerin devlet tarafından verilen silahlarını evlerinde saklayabilmeleri. Evet, yanlış duymadınız. İsviçreliler askerlik sonrası kendilerine verilen silahları evlerinde tutabiliyorlar. Bu durum ülkenin silahlı tarafsızlık politikasıyla da uyumlu bir şekilde iç güvenliği sağlama amacını taşıyor. Tabii ki bu durum sıkı kontrollere ve düzenlemelere tabi. İsviçreliler düzenli olarak atış eğitimleri alarak silahların güvenli bir şekilde kullanımı konusunda eğitiliyorlar. Beşinci bilgimiz İsviçre'nin kültürel zenginliği ile ilgili. İsviçre tam bir kültürel mozaik. Bu küçük ülkede tam dört resmi dil konuşuluyor. Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Romanşça. Bu dört dil ülkenin farklı bölgelerinde hakim durumda. Örneğin Zürih ve çevresinde Almanca konuşulurken, Cenevre'de Fransızca, Lugano'da ise İtalyanca konuşuluyor. Romanşça ise daha küçük bir azınlık tarafından konuşulmasına rağmen resmi bir dil olarak korunuyor. İsviçre'nin bu çok dilli yapısı ülkenin kültürel çeşitliliğinin en güzel örneklerinden biri. Farklı kültürlerin bir arada uyum içinde yaşadığı bir ülke olan İsviçre, bu yönüyle de gerçekten hayranlık uyandırıcı. Altıncı bilgimiz İsviçre vatandaşlığı ile ilgili. İsviçre vatandaşlığı, dünyanın en zor elde edilen vatandaşlıklarından biri olarak biliniyor. Bu ülkede doğmuş olsanız bile ebeveynleriniz İsviçreli değilse otomatik olarak vatandaşlık kazanamıyorsunuz. Üstelik başvuru yapabilmek için uzun yıllar boyunca ülkede yaşamış olmanız ve bulunduğunuz yerel topluluk tarafından tanınıp kabul edilmeniz gerekiyor. Hatta komşularınız bile sizin hakkınızda olumlu referans vermeli. İsviçre'de vatandaşlık sadece bir statü değil, bir çeşit kültürel uyum testi gibi düşünülüyor. Yani İsviçre vatandaşı olmak için İsviçre kültürüne tam anlamıyla entegre olmanız ve toplumun bir parçası olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Ve son olarak yedinci bilgimiz İsviçre bankaları ile ilgili. İsviçre bankaları tüm dünyada gizlilik ve güven kavramlarıyla özdeşleşmiş durumda. Tarih boyunca zenginler ve ünlüler paralarını İsviçre bankalarında saklamayı tercih etti. Ancak sanılanın aksine bu gizlilik yasaları eskisi kadar sıkı değil. Özellikle uluslararası düzenlemelerle birlikte İsviçre bankalarının birçok konuda daha şeffaf hale geldiğini söyleyebiliriz. Yine de İsviçre, finans sektörüyle dünyanın en güvenli yerlerinden biri olma unvanını korumaya devam ediyor. İsviçre bankaları hala birçok kişi ve kurum için güvenli liman olarak görülüyor.
İşte İsviçre hakkında bilmediğiniz yedi ilginç bilgi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve İsviçre hakkında yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Bu listedeki hangi bilgi sizi en çok şaşok şaşırttı? Yoksa hepsini zaten biliyor muydunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.